Merhaba arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle e, böyle resim falan yaparım, bilmiyorum. E, bu arada e, kanalıma abone oldunuz mu? E, çünkü hala yirmi altı aboneyim. E, bugün sizinle neler yapalım? E, bence bugün sizinle resim falan yapalım ya. Ya da bilmiyorum. E, şimdi sizinle e, bugün böyle etkinlik gibi bir şeyler yapalım. Ha, boyama vardı bir tane, onu e, size göstereceğim ve boyayacağım. Siz, siz de benimle berabersiniz. Bu arada e, neden yorum, e, hani böyle kısa videolarımda var ya, short e, videoları, e, işte kısa videoları, e, yorum yok. Siz yorum yazamıyorsunuz çünkü bilmiyorum, kendi kendine oluyor bazen. O yüzden merak etmeyin, ben hallediyorum bazen. Şimdi e, o zaman videomuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar e, şöyle bir tane kitap var, tamam mı? Bu kitap da e, beşinci sınıf kitabı. Burada e, sorular çözülmüş ama ya, e, bu soruları çözülmüşse yine de e, çalışabiliriz. Bakın böyle bir kitap. beşinci sınıf kitabı. E, soru bankasıymış, beceri temelli. Şöyle. Şimdi e, video çok uzun olmadan e, resime geçelim. Arkadaşlar ben dedim resme geçmeden önce size bir şey göstereceğim. Bakın. Nasıl olmuş? Bunu kısa videoda paylaşacağım. Hadi o zaman resme geçelim. Evet arkadaşlar, resmimiz bu. Ama ben biraz yarısını yaptım. Tam olmadı ama. Bu boyalarla yapacağız. Şimdi bütün boyaları dökelim. Tamam. Alalım şöyle. Şunu da şöyle. Tamam. İlk önce e, turuncuyla devam ediyordum. Turuncu bitti. Evet arkadaşlar. E, şimdi yapalım. Hangisinden başlasam? Mordan başlayalım. Böyle boyayalım. Arkadaşlar e, bu arada e, canlı yayın açmamı istiyorsunuz gerçekten yorumlara yazın herhangi videoma. Canlı yayın istiyoruz ama canlı yayın istiyorsanız abone olmanız gerekir. Abone olmazsanız canlı yayın açılmıyor. Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Şimdi maviyle devam edelim. Şöyle koyu mavi mi acaba? Ha, galiba. Arkadaşlar şöyle.
Bu arada hepsini e, bitirmeyeceğim. Diğer videoda paylaşırım sizinle. Eğer bitirdiysem tabii. Çok vaktim olmuyor resim yapmam. O yüzden ödev var falan. O yüzden. Şimdi şurayı... Arkadaşlar ben rengarenk yapacağım. O yüzden rengarenk daha güzel. Şöyle şurayı da yaptık mı? Şurayı da. Tamam. Şimdi arkadaşlar diğer rengi geçelim. Hangi rengi? Hangi renk istiyorsunuz? Seçin bakalım. Galiba şöyle duyuyorum. Ee, hangisi istiyorsunuz? Yeşil. Ama koyu yeşil. Ha, koyu yeşil diyorsunuz. İşte şu. Koyu yeşil. Şunları alalım. Bir dakika. Arkadaşlar eğer bu video sıkıcı videosa yani size göre izlemek istiyorsunuz izleyin. Ama ne olur abone olun. Zorlamıyorum ama istiyorsunuz olun. İstiyorsunuz olmayın. Ama gerçekten canlı yayın açmak istiyorum. Sizinle sohbet etmek istiyorum. Bu ikinci uzun video. Yani ikinci video atıyorum. Diğer videomu gördünüz mü? Hani squishy yaptığım video. O videoyu gördüyseniz ne olur like atın. Şimdi arkadaşlar bu kadar yeter. Çok yoruldum. Çünkü bitmiyor. Şimdi ben bunu tamamını bitirdikten sonra diğer videoyla paylaşırım sizinle. Şimdi başka şeye geçelim. Let's go. Arkadaşlar ben dedim ki en sizinle resim yapayım. Nasıl resim yapsam acaba? Şöyle. Bir dakika. Şimdi şöyle bir resim yapayım. Ee, ilk önce bir tane şöyle size ne çiziyorum? Bence göz çiziyorum. Göz çiziyorum arkadaşlar. Olmadı ama. Neyse bir yapalım bakalım becerebilecek miyim? Diğer resimlerim oluyor. Yok güzel değil arkadaşlar. Baştan başlayayım. O zaman başka bir resim yapayım. Evet arkadaşlar. Ee, telefonu sabitledim. Şimdi yapmaya hazırım. Böyle e, bunun gibi yapmayacağım. Şöyle. Görmüyorsunuz. Şunun gibi yapmayacağım. Bakın şunun gibi. Şunun gibi yapmayacağım. Şuraya koyayım. Şunu şöyle. Sabitleyemedim. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi tatlı bir şey çizeceğim. Hmm, şöyle bir tane Bir dakika. Ee, şöyle bir şey çizeyim. Ee, nasıl bir şey? Heh. Tamam. Şimdi şöyle dikkatli. Tamam. Şimdi şöyle. Şöyle. Tamam. Ay, üçgeni. Üçgeni benzedi. Bunu da şöyle yapayım. Gözlerini yapayım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, şimdi devam ediyorum resmime. Şimdi gözleri yaptım. Ağzı yapayım. Şöyle tamam. Şimdi böyle çekirdeklerini siyah boyayayım. Sizce ne, ne yapıyorum tahmin edin. Çok kolay ya. Dondurmalı bir şey. Ama şekli bir meyveden. Hangi meyveden acaba? Tahmin edecek misiniz bilmiyorum. Bu arada e, ne videolar çekeyim? Yani daha güzel, eğlenceli videolar çekeyim mi? Mesela bilmem. Siz seçin. Ha, bu kadar yeter ya. Çok yaptım. Şimdi kırmızıya boyayayım. Kırmızım bitecek ya. Neyse. Şöyle kırmızıya boyayayım. Bakın kırmızı. Kırmızı kalem. Evet arkadaşlar. Boyamaya devam. Arkadaşlar bu arada e, nasıl desem? Yani sizin e, ne, ne çizmemi istiyorsunuz? Yani hep kara kalem çizimleri e, istiyorsunuz, çizerim. Ya da tatlı şeyler çizmemi istiyorsanız çizerim. Ama anime biraz zor olduğu için çizemem. Ama elimden geldiğince çizerim. Elimden gelene kadar. Şimdi çubuğunu yapayım. Çubuğunu çubuğu uzayıp şöyle. Evet arkadaşlar, çubuğunu da çizdim. Çubuğun rengi sarı olsun. Zaten dondurmanın rengi şey siyah. Evet arkadaşlar. Bir de şöyle bir yazı yazayım. Hatırlatma olsun. Mor rengiyle yapayım. Daha güzel olur. Şöyle.
Evet arkadaşlar, dondurmamızın son halini gösteriyorum. Bakın. Nasıl olmuş? Neyse arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Biraz sıkıcı mı oldu bilmiyorum ne oldu. Şimdi videomuz bu kadardı. E, eğer başka videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Başka yorumlara eğer yorum yoksa falan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. E, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da arkadaşlar. O zaman görüşürüz.